Şimdi de sıra Koray'a mı geldi? Anlamadım. Sen benimle birlikteyken Koray'la olmadın mı? Beni Koray'la aldatmadın mı? Şimdi de Koray'ı benle mi aldatıyorsun? Üstelik şu hamile halinde. Saçmalama. Yok öyle bir şey. Yalan mı? Birimizden sıkılınca diğerine mi gidiyorsun Eylül? Sen ikimize gönül eğlendiriyorsun? Ya tamam oğlum başta para derdindeydik kabul. Ama sonra işte işi inada bindirdi. Hırs yaptık zannediyorduk ama öyle değilmiş. Kız kaçtıkça kovalayasım geliyor ya. Aklıma aldı bu kız beni. Ama bir şey söyleyeceğim sen dur. Bak o da beni sevecek. Alıştı zaten bana. Hem benden ayrılamaz. Ona öyle bir pranga vurdum ki. Ömür boyu dizimin dibinden ayrılamaz benim. Bu ne şimdi? Laboratuvar falan diyor. Yine ne işler çeviriyorsun Eylül? Kesin bebekle ilgili. Zarf da açılmamıştı. öğretmen neymiş ben gösteririm size. Şimdi eve git. Tefecinin parasını ödedim. Borç kapandı de. Eylül sana borçlu kalsın. En azından minnet duyar da senin yanından ayrılmaz. Tabii oğlum ya. Çocuğunun babası zannediyor beni. Tefeciye parayı da benim ödediğimi zannediyor. Şimdi bu kadar minnet duyarken benim dibimden ayrılabilir mi ya? Lan tabi tazminatı bana verecek. Kime verecek başka? Hadi. Hadi sen keklikleri topla kahveye geç. Ben tavuk gibi ütmeye geliyorum size. Hadi. Evden parayı alıp geliyorum. Benim olacaksın Eylül. Seni kimseler yar etmem Sen bana iftira atıp öyle çekip gidemezsin. İftira mı? Sen beni Koray'la aldatmadın mı? Ben kimseyi aldatmadım. Aldatmamla. Bunu söylerken bile kendini aldatıyorsun Eylül. Ben doğru söylüyorum. ...benimle birlikteyken Koray'dan hamile kaldın. Yeter. Yeter. Sus, doğru konuş. Yetmez. Duyuyor musun? Yetmez! Bırak beni. Niye kaçıyorsun Eylül? Niye gerçeklerle yüzleşemiyorsun? Sen beni aldattın. Eylül bak ben. Yeter. Yeter artık. Ben konuşmak istemiyorum yaz, tamam mı? Madem ben bu kadar kötü bir insanım konuşma benimle. Hem ben şu kapıdan çıktıktan sonra sen benim yüzüme bile görmeyeceksin. Eylül ben seni anlamıyorum ya. Senin bu öfken kime? Kimseye. Sadece çok sıkıldım. Anladın mı? Sıkıldın. Sıkıldın öyle mi? Ben seni elini tuttum Eylül. Hayatımda ilk defa bir kadının gözlerinin içine baktım. Ben senin gözlerinde kendimi gördüm. Geleceğimi gördüm. Sana inandım. Sana teslim oldum ben Eylül. Sen ne yaptın? Gittiğimi başkasıyla beraber oldun. Bana kızamazsın Eylül. Kızması gereken biri varsa o da benim. Kandırılan benim. O yüzden bana bu şekilde davranamazsın. Eğer şu an bu haldeysek sır senin yüzünden sen kendini de bizi de bitirdin peki peki madem ben bu kadar alça ben bu kadar kötü bir insanım senin gözünde uzak dur o zaman benden uzak dur konuşma benimle çıkma benim karşıma aynı yoldan geçiyorsak yolunu değiştir beni görüyorsan kafanı çevir yeter artık vazgeç rahat bırak beni uzak dur benden tamam mı Tamam değil mi kardeşim? Tamam da. Eline sağlık. Allah'ım teşekkür ederim. Tam da zamanında gelmişim ha? Senin telefonla niye ulaşılamıyor? Sessiz de kalmıştır. Harun içeride olduğumuzu bilmeden kapıyı üzerimize kilitleyip gitti. Sonra da elektrikler gidince bir şey yapamadık. Biliyorum biliyorum. O yüzden iki saattir çilingirci arıyorum ya. Eee evet, tabi. Böyle kapalı bir ortamda seni yabancı bir adamla baş başa bırakacak halim yok. Korkmuşsundur sen şimdi. Neyse. Geldim bak buradayım korkma. Hah elektrikler de geldi. Bir problemimiz kalmadı. Artık çıkabiliriz. Bir problemimiz zaten yok. Senin burayla da bir işin yok. Hesap kitap defter hepsi kapandı. Atalan Üsküdar'da geçti. Gitti. Hadi artık gidelim. Hadi. Gidelim karıcığım. Gidelim canım. Başlayalım gidelim. Telefonu unutmuş. Saçmalama Yas, az Merhaba Eylül Hanım, ben DNA testi yaptırdığınız klinikten arıyorum. Sisteminizle ilgili bir sorun yaşıyoruz. Sizin yaptırdığınız DNA testi işleminizin sonucu sistemimizde görünmüyor, silinmiş. İlk defa böyle bir sorunla karşı karşıya kalıyoruz. Teknik bir sorun olduğu belli. Eğer sonucunuzla ilgili bir şüpheniz varsa ücretsiz olarak testinizi yenileyebiliriz. Alo, Eylül Hanım. Alo. Bu ne demek şimdi? Karım telefonunu unutmuş da. Ana Eylül telefonu. Lan sen benim karımın eşyalarına niye dokunuyorsun? Bak sana insan gibi söylüyorum. Karımın eşyalarına dokunma. Çocuğumun anasından uzak dur. Tamam mı? Ne yapıp ne yapamam gerektiğini sen söyleyemezsin Koray. Alacağını alın. Şimdi bas git mekanımdan. Kızım senin ne işin vardı o herifle? Ha? Sen benim arkamdan iş mi çeviriyorsun? Ne o samimiyet? Kızım her seferinde senin kafana vura vura evli barklı bir kadın olduğunu hatırlatmak mı gerekiyor sana? K Koray bak ben... Bak ben senin kocanım tamam mı? O karnındaki bebek benim bebeğim. Bunu kafana sok. Koray tamam sakin ol ne olursun korkuyorum bak. Sakin olamam. Ben arkasından boynuzlu dedirtecek adam değilim kızım. Sisteminizle ilgili bir sorun yaşıyoruz. Sizin yaptırdığınız DNA testi işleminizin sonucu... Sistemimizde görünmüyor, silinmiş. İlk defa böyle bir sorunla karşı karşıya kalıyoruz. Teknik bir sorun olduğu belli. Eğer sonucunuzla ilgili bir şüpheniz varsa... ...ücretsiz olarak testinizi yenileyebiliriz. Yine bir ümide bel bağlıyorum. Yapmamın yaz. Ya şüphelerim doğruysa... ...ya bir şeyler dönüyorsa...